Danla Bilic eski sevgilisi Berk Çetin'den şiddet gördüğünü açıklamıştı. Günlerdir konuşulan o olayın yeni güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Berk Çetin o görüntülerde Danla Bilic'i itiyor ve başından aşağı içecek döküyor.
Bu kez itti, sonra başından aşağı içecek döktü. Fenomen Danla Bilic'in eski sevgilisi Berk Çetin tarafından bir kez daha saldırıya uğradığı bu görüntülerle ortaya çıktı.
Vurdu gitti. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar.
Danla Bilic, Eyüp Sultan'da bir atlı spor kulübünde tanıştı Berk Çetin'le. İlişkileri üç ay sürdü. Ocak ayında da ayrıldılar.
Dokunmayacak. Bu kadar ya, çok basit.
Bilic'in iddiasına göre Çetin peşini bırakmadı. Tehdit ve taciz etti. Kurye kılığında fenomenin oturduğu siteye, hatta evine izinsiz girdi.
Kafamdan aşağı kahve de dökülüyor. Koluma yine vurulup kaçılıyor.
Danla Bilic, Berk Çetin için beş kez uzaklaştırma kararı aldırdı ama o hepsini ihlal etti. Geçtiğimiz Nisan ayındaysa aynı restoranın kulübünde Danla'nın yanına geldi. Onu darp edip tokat attı. Danla hastaneye gitti, darp raporu aldı. Berk Çetin'den şikayetçi oldu.
Sosyal medya gücü olmayan, bir storiesiyle sesini duyuramayan kadınlar gibi e, çözmeye çalıştım.
Çetin tutuklandı. Bilic rahat bir nefes aldı. Olayın üzerinden neredeyse bir ay geçti. Berk Çetin'in Danla Bilic'e yine şiddet uyguladığı görüntüler çıktı ortaya.
Kafamdan aşağı kahve de dökülüyor. Koluma yine vurulup kaçılıyor.
Bu kez mekan farklıydı. İlk görüntüde Danla Bilic ayakta, Berk Çetin yanına gidiyor, onu itiyor. Birkaç dakika sonra Danla bu kez masada oturuyor. Berk Çetin yine yanına gidiyor, bu kez başından aşağı içecek döküyor. Ünlü fenomen bu görüntülerden sonra herhangi bir yorumda yapmadı.